Herkese merhaba. İlk olarak Solo marka 6 adet havlu kağıtla başlıyoruz. Fiyatı 40 lira. Komili marka 5 litre ayçiçek yağının fiyatı 155 lira. Peros marka büyük boydaki 4 kilogram bulaşık deterjanının fiyatı 60 lira. Migros marketlerde 5 litre ayçiçek yağının fiyatı 134 lira. Sek marka 1 litrelik yağlı sütlerin fiyatları 22 lira. 500 gram kalgon kireç önleyici 35 lira. Çaykur marka 1 kilogram tiryaki çayın fiyatı ise 67 lira. 4 litre ağırlığındaki Orkide marka ayçiçek yağının fiyatı 130 lira. Turna marka 4 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 120 lira. Bu arada videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 32 adetten oluşan Solo tuvalet kağıdı 135 lira. Papya marka 6 adetten oluşan havlu kağıdının fiyatı 50 lira. Peros marka 7 kilogram ağırlığındaki çamaşır deterjanının fiyatı 101 lira. Migros marka 1 kilogram siyah çayın fiyatı ise 48 lira. Bor marka 2 kilogram toz şekerin fiyatı 50 lira. Arayan marka 7 kilogram ağırlığındaki çamaşır deterjanının fiyatı 124 lira. Papya marka 8 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 45 lira. Efor marka 1 kilogramlık siyah çayların fiyatları 65 lira. Orkide markasına ait 3 litre ağırlığındaki ayçiçek yağların fiyatları 110 lira. Yudum marka 4 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 140 lira. Migros marketlerde 5 litre ağırlığındaki ayçiçek yağlarının fiyatları 144,50. Komili marka 4 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 124 lira. Oldukça çok fazla sayıda ürün var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. 8 adetten oluşan indirimli tuvalet kağıdı 27 lira. 250 gram ağırlığındaki Bolognese dana kasap sucuklarının fiyatları 27 lira. Finish marka 18 adetten oluşan tabletin fiyatı 36 lira. Selpak marka 8 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 45 lira. Familia marka 40 adet rulodan oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 170 lira. Familia marka 16 adet havlu kağıdının fiyatı 110 lira. Irmak marka 5 kilogramlık büyük boydaki toz şekerler 114 lira. Migros marketlerde 3 litre Orkide ayçiçek yağının fiyatı 110 lira. 24 adetten oluşan Selpak tuvalet kağıdının fiyatı 140 lira. 3,5 litre ağırlığındaki Peros sıvı sabun çeşitlerinin fiyatları 42 lira. Migros marketlerde 100 gramdan oluşan Türk kahvelerinin paketleri 16,50. Yudum marka 4 litre ağırlığındaki ayçiçek yağlarının fiyatları 140 lira. Papya markasına ait 8 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 45 lira. More marka 12 adetten oluşan çift katlı tuvalet kağıdının fiyatı 60 lira.
Migros marketlerde cevizli kabuğun kilogram fiyatı 60 lira. 4 litre ağırlığındaki Komili markasına ait ayçiçek yağların fiyatları 130 lira. Migros marketlerde Çaykur markasına ait çaylarda %20 indirim var, fiyatı 63 lira. Irmak markasına ait 5 kilogramlık toz şekerlerin fiyatları 114 lira. Doğuş markasına ait kilogram çayların fiyatları 64 lira. Peros markasına ait sıvı sabunların fiyatları 45 lira. Doğuş markasına ait 1 kilogramlık siyah çayların fiyatları 60 lira. Lipton markasına ait 1 kilogram çayın fiyatı 64 lira. Migros marketlerde Ariel'in fiyatı 111 lira. İkili set halindeki 750 milim spreylerin fiyatları 43 lira. Selpak marka 24 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 140 lira. Milo marka 2 katlı 12 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 95 lira. Migros marketlerde ciflerin fiyatları 27 lira. Familia marka 16 adetten oluşan 3 katlı tuvalet kağıdının fiyatı 110 lira. Milo markasına ait 32 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 125 lira. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 1,5 litre Domestos yüzey temizleyici 30 lira. İkili set halindeki Domestos hijyenik köpüklerin fiyatları 20 lira. Papia markasına ait 8 adetten oluşan parfümlü tuvalet kağıdının fiyatı 40 lira. Ariel marka 7 kilogram ağırlığındaki deterjanların fiyatları 132 lira. Perwoll'dan 3 litre ağırlığındaki deterjanların fiyatları 70 lira. Migros marketlerde Pril'lerin fiyatları 36 lira. 2,5 litre ağırlığındaki Bingo markasına ait yüzey temizleyicinin fiyatı 25 lira. Milo marka 12 adet havlu kağıdın fiyatı 80 lira. Sinangel markasına ait 5 kilogram ağırlığındaki unların fiyatları 58,50. Yudum markasına ait 1 litre ağırlığındaki sızma zeytinyağların fiyatları 85 lira. Doğuş marka 1 kilogram ağırlığındaki çayların fiyatları 59 lira. 5 kilogram ağırlığındaki Bor markasına ait toz şekerin fiyatı 108 lira. Alo marka 8 kilogram toz deterjanların fiyatları 110 lira. Küçük boydaki buzdolabı peçetenin fiyatı 16,50. Fairy markasına ait bulaşık makinesi kapsüllerinin fiyatları 68 lira. Migros marketlerde 3 litre ağırlığındaki sıvı bulaşık deterjanının fiyatı 45 lira. 5 kilogram ağırlığındaki unların fiyatları 50 lira. 12 adetten oluşan çift katlı kağıt havlunun fiyatı 60 lira. Migros marka 4 litre ağırlığındaki ultra yoğun çamaşır suyunun fiyatı 45 lira.
32 adet solo tuvalet kağıdı 180 lira. 12 adet havlu kağıdının fiyatı 160 lira. Finish markasına ait bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 178 lira. Ariel markasına ait 12 kilogram deterjanın fiyatı 218 lira. Fairy marka 1,5 litre bulaşık deterjanının fiyatı 48 lira. 2,5 litre baldo pirinç 86 lira. 2,5 kilogram kırmızı mercimek 56 lira. Migros marketlerde 5 kilogram unların fiyatları 50 lira. 5 litre halindeki toz şekerin fiyatı 105 lira. Migros marketlerde büyük boydaki Asperos'un fiyatı 37 lira. 1 kilogramlık reçel çeşitlerinin fiyatları 40 lira. 750 milim çamaşır suyu çeşitlerinin fiyatları 16 lira. Tat marka 2 kilogramlık pirinçlerin fiyatları 38 lira. Solo marka 32 adet tuvalet kağıdının fiyatı 137 lira. 6 adetten oluşan çift katlı kağıt havlunun fiyatı 44 lira. Omo marka 6 kilogram deterjanın fiyatı 149 lira. 700 gram Tukaş marka domates salçasının fiyatı 40 lira. Çaykur marka 1 kilogram tiryaki çayın fiyatı 78 lira. Orkide marka 4 litre ayçiçek yağının fiyatı 129 lira. Milo marka 12 adet kağıt havlunun fiyatı ise 89 lira. Video izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.